Az önce de arkadaşlarla konuştuk Trabzonspor Kulübü'nden. Şundan başlayalım. Trabzonspor biliyorsun 27 Haziran itibariyle Trabzon'da çalışmalara başladı. 4 Temmuz'daki yurt dışı kampına kadar Trabzon'da bir hafta sürecek kamp hazırlıklarına burada başladı. Şu anda da oldukça gerçekten yoğun bir tempoda. Her ne kadar takım tam olarak çalışmasa da, çünkü eksik şu anda sanıyorum 10 civarı, 10-12 civarı oyuncu var Trabzon'da. Günü çift idmanla geçiriyor. İşte salonda çalışıyor, sağlık kontrolleri derken gerçekten yoğun bir tempoda çalışmalarını sürdürüyor Trabzonspor. Bazı oyuncular dediğim gibi 4 Temmuz'daki kampta katılacaklar. İşte Uğurcan da bunlardan bir tanesi. Çünkü bazıları şu anda antrenmanlarda yer almıyor. Fotoğraflardan da görüyorsunuz zaten.
Nurgül abla, bir daha söyler misin son cümleyi? Burada dışarıdan bir ses geldi.
Evet.
Belki izleyicilerimiz de anlayamamıştır benim gibi.
Evet. Evet, Trabzonspor 4 Temmuz'daki yurt dışı kampına kadar Trabzon'da şu anda eksik çalışıyor. Çünkü bazı oyuncular henüz Trabzon'a gelip takıma katılmadılar. Direkt olarak Slovenya'daki kampa katılarak orada tam takım halinde çalışacak Trabzonspor. Dediğim gibi Uğurcan Çakır da bunlardan bir tanesi. Zaten antrenman fotoğraflarından da görünüyor. Herkes bunu rahatlıkla görebiliyor, takımda kimler var, kimler yok, eksikler kimler. Takım 4 Temmuz'daki Slovenya kampında tam kadro çalışmaya başlayacak. Tabii burada transfer hareketliliği de sürüyor. Sadece transfer hareketliliği değil Kevser. Trabzonspor 2 gün önce biliyorsunuz göğüs forma sponsorluğu konusunda Vestel'le yeniden anlaşma sağladı. Aslında sürpriz de bir gelişme oldu. Biz Vestel'le anlaşma sağlanacağını biz FutbolArena olarak da yaklaşık 2-3 ay önce zaten yazmıştık. Belki de ilk yazanlardanız. Çünkü Vestel'in yönetim kurulu başkanı, Zorlu Holding'in daha doğrusu yönetim kurulu başkanı Trabzon'a gelmişti ve biz kendisini o gün takip ettik, konuşmuştuk, röportaj da vermişti bize sağ olsun. Trabzonspor'la sözleşme uzatacakları sözünü vermişti o günü. Ancak biz belki bir yıllık olur demiştik, 3 yıllık bir sözleşme oldu. Bu da güzel bir gelişme Trabzonspor için. Vestel eskiden beri, geçmişten bugüne kadar Trabzonspor'a desteğini sürekli veriyor. Bu da Trabzonsporlular için güzel bir gelişme. Bunun yanında bir de tatsız bir olay yaşandı. Sanıyorum Trabzonspor formaları için hatta bugün sosyal medyada çokça da konuşuldu. Yeni forma dizaynları sızdırıldı. İlgili firmanın bir çalışanı tarafından sanırım. Akşam saatlerinde de sıcak bir gelişme daha yaşandı. İşte bu paylaşımı yapan personelle yolların ayrıldığı yönünde ki bu tabii hoş bir şey olmadı. Yani profesyonelliğe yakışmadı çok açıkçası gerekirse. Yani formaların kulüpten önce basına sızdırılması ki yani ilgili formaları dizaynını bu şekilde lanse edilmesi taraftarların da tepkisini aldı. Çok hızlı şeyler yaşandı bu konuda. Gün içinde taraftarlar da yorumlarıyla buna tepkilerini gösterdiler zaten. Onun dışında Trabzonspor'da şu anda aslında Yani bir iki isim de mutlu sona gerçekten yaklaştı. Hatta geçtiğimiz yayında konuşmuştuk. Başkan Ahmet Ağaoğlu da divan toplantısında söylemişti. Bu hafta iki ismi açıklama ihtimali yüksek olduğunu. Aslında baktığımız zaman Kevser, Trabzonspor biraz temkinli yürüyor. Yani hani çok fazla acele edip yanlışa düşmek istemiyor. Biraz titiz davranıyor. Yani işte nedir ihtiyacım? Sol kanat ihtiyacım, işte stoper ihtiyacım, işte savunmaya, işte kanada, şuraya, o şekilde bir sokuyor bir anlamda. Ama şu anda sanırım Trezeguet konusunda en fazla aşama kat edilen oyuncu Trezeguet ve 2+1 yıllık sözleşme imzalanması için de sadece oyuncuyla bonuslar konuşuluyor. Bonuslar da sanıyorum bunlar da şey diyoruz, nedir? Hafif bonuslar. Yani işte ne denir? Taç atışı, korner atışı, işte şu ufak tefek işte detaylar. Trezeguet'e zaten Trabzonspor şu anda 1,5 milyon euro tavan ücret uyguluyor. Yani içerideki şu andaki en yüksek rakam bu. Aynı ücreti de Trezeguet'e verecek. Dediğim gibi oyuncunun kendisine bonuslarla birlikte 1,5 milyonun üstüne bu az önce bahsettiğimiz bonuslarla 2,2 milyon euroyu bulan bir rakam verecek. Kulübüyle zaten anlaşmıştı 3 milyon euro ve bonservis bedeliyle ve 2+1 yıllık bir sözleşme. Hemen hemen yani bu taslağı şuyu buyu hazır. Yani bana göre iyi bir transfer olacak. Çünkü biliyorsunuz Trezeguet Kasımpaşa'dan 10 milyon euro bonservisle almıştı Aston Villa ki Trabzonspor baktığımız zaman 3 milyon euroluk bir bonservis bedeli ve oyuncuya 2,2 ile gerçekten bu transferi de iyi kapatmış oluyor. Buradan bir kez daha anlıyoruz ki Trabzonspor kurmayları bu işi iyi biliyor. Sanıyorum bu hafta belki Trabzon'a getir, eğer zaman kalırsa yarın Perşembe ve Cuma zaman kalırsa, yetişirse oyuncu Trabzon'a getirilecek Kevser.
Hı hı.
Trabzon'da sözleşme imzalanacak. Ancak zaman açısından bir sorun olursa sanıyorum direkt Slovenya'daki kampa katılacak ve oradan takımla birlikte çalışmalara başlayacak Trezeguet. Trezeguet ile ilgili sıcak gelişme bu. Haji Wright konusu vardı. Onu da bir ara gündeme getirmiştik. Hatta konuşmuştuk onu. Geçtiğimiz sezon Antalya'da kiralık oynamıştı ve 14 gollük çok iyi bir performans göstermişti. Dikkatleri de çekti. İyi de bir oyuncu. O transfer şu anda beklemede. Aslında Trabzonspor Haji Wright'la ilgiyi kesmedi. Neden diyecek olursan beklemede ama ilgisini de kesmedi. Aslında enteresan bir ifade değil mi? Hani baktığımız zaman hem beklemeye alıyor.
Belki ilk zamanlar hani biraz daha kızışıyor ya yarış. Yani fiyatı artıyor vesaire.
Şöyle,
Belki sona doğru bırakmak istiyorlardır. O zaman şanslarına deneyeceklerdir.
şöyle Kevser, peki sana şeyi söyleyeceğim. Daha önce de konuştuk seninle. Trabzonspor yabancı oyuncu sınırı şu anda 16 biliyorsun. Ve Bunun için de şu anda bir bekleme moduna geçti ama ben Haji Wright'la ilgili ilgisini kesmediğini de çok iyi biliyorum Trabzonspor'un. Yani Antalya zaten satın alma opsiyonu vardı, kullanmadı. Tabii ki almak istedi ama olmadı. Hull City'nin de devrede olduğu bilgisi var bizde ama Trabzonspor şu yabancı oyuncu kontenjanı sıkıntısı olmasa bana göre belki bu transferde çok bitmeye yakın olacak. Ama bu hafta kamp öncesi ben 1-2 ismin yabancı oyunculardan özellikle takımla karşılıklı sözleşmelerini feshedebilecekleri yollarına ayrılacağını düşünüyorum. O olduğu gerçekleştiği anda da bir oyuncu daha muhtemelen kadroya katılacak diye düşünüyorum.
Nurgül abla, hani Başkan Ahmet Ağaoğlu iki oyuncu demişti ya. Birini Trezeguet'e yormuştuk.
Evet.
Diğerini de Haji Wright'a mı yordun?
Yani ben Haji Wright olabilir diyorum. Çünkü sadece şu anda yabancı kontenjanına takıldı diye ben biliyorum. Çünkü başka bir şey yok. Çünkü iyi bir de bu oyuncu. Gerçekten 14 gol Süper Lig için çok iyi bir rakam. İyi de bir oyuncu. Abdullah Avcı da istiyor. Ben o yüzden yani bu transferin önündeki tek engelin az önce de sana söylediğim gibi yabancı oyuncu kontenjanının dolması olarak görüyorum. Belki işte kamp başlayacak, kamp programı hazırlandı. Şu anda hazırlıklar tamamlanıyor ve muhtemelen de bu 1-2-3 gün içinde oyuncularla görüşülecek. Zaten birkaç tanesi kendilerine görüştükleri kulüpler var ama net bir şey yok ortada. Yani bu 1-2 gün içinde çok şey olabilir. Perşembe, Cuma, Cumartesi günleri yoğun olabilir. O anda da Trabzonspor tabii görüşmelerini hızlandırdığı, işte hemen hemen hazır durumda olan o isimleri de açıklayabilir diye düşünüyorum ben Kevser. Tabii birçok isim var, sen sayıyorsun ama yani o kadar.
Mesela Marlon'u soracağım.
Marlon'u zaten söyledik. Marlon Trabzonspor'la olmuyor. Yani olmayacak gibi de gözüküyor zaten. İtalya'nın yolunu tuttu bu oyuncu. Zaten olmadığı için Trabzonspor'a yeni iki isim daha önerildi. Yani savunmacı iki yeni daha isim önerildi. Ben Marlon'un şu saatten sonra da olabileceğine çok ihtimal vermiyorum. Zaten o rakamlarda hem rakamlar konusu hem de oyuncunun kariyerini İtalya'da sürdürmek istemesi Trabzonspor'un bu anlamda bu transferi yani askıya hatta rafa kaldırdığını da söyleyebilirim. İki isim var Brezilya'dan Trabzonspor'a stoper. Bir tanesi Japon bir ekipte oynuyordu. Neydi takımın tam adı, şurada bir yerde notum vardı. Kashiwa'ydı galiba. Emerson Santos'la Orlando'dan Antonio Carlos. İki isim daha girdi gündemimizde hiç olmayan. Bunlar da menajerler aracılığıyla Trabzonspor'a önerildi.
Hı hı.
Hatta Amerika'da Orlando'da oynayan Antonio Carlos sanıyorum daha önce Hugo'yla da Trabzonspor'un şu andaki stoper oyuncusu Hugo'yla da aynı takımda oynamış bir süre. Bunlar da menajerlerin Trabzonspor'a önerdiği isimler. Çünkü Marlon'un olmayacağı hemen hemen kesin gibi gözüküyor
Hı hı.
O zaman Yusuf Yazıcı'yı sorayım.
Kevser.
Yusuf Yazıcı geri mi dönüyor? Trabzonspor ilgileniyor mu Yusuf Yazıcı'yla?
Yok. Yok. Yusuf Yazıcı ben sordum aslında. Yusuf Yazıcı ile ilgili ben çok düşünmüyorum Trabzonspor'a yeniden döneceğini. Yani Yusuf Yazıcı bu saatten sonra Türkiye'de hani başka bir takım belki bilmiyorum ama Trabzonspor'da olacağını düşünmüyorum. Yani çok o konuyla alakalı şey yok Kevser. Hani somut bir adım yok, somut bir girişim de yok yani. Onu ben net olarak söyleyebilirim.
Peki Nurgül abla, son olarak hangi oyunculara somut teklif var? Hep bunu konuşuyorduk seninle. Yani bazı şeyler konuşuluyor ama somut teklif gelmiyor diyordun.
Bak bugün mesela çok şunu söyleyeyim.
Var mı?
Mesela çok yeni bir bilgi vereyim. Hatta onu söyleyecektim. Ben sormanı bekledim. Dün de konuştuk biz arkadaşlarla, Türkiye Spor Yazarlar Derneği'nden arkadaşlarla, muhabir arkadaşlarla konuşurken hatta birisi de sormuştu bize kim gidiyor? Yani teklif var mı? Kim gidiyor derken şunu soruyorlar artık insanlar. Hani Uğurcan, Abdülkadir Ömür, Ahmetcan Kaplan'a zaten gelmişti. Gerçekten yok. Ben bugün Uğurcan Çakır'ın ile alakalı yine hani çok emin ve net bir kaynaktan şunu öğrendim. Uğurcan Çakır şu anda Bodrum'da, tatilde, 3-4 gündür ailesiyle birlikteydi. Şunu söyledi hatta menajerleri, çok yakın çevresi. Uğurcan Çakır sadece şu anda dinleniyor, sezona hazırlanıyor. Kesinlikle kendi kafasında gideyim, gitmeyeyim, gidecek miyim, gitmeyecek miyim diye hiçbir şey yok. Ama kulübe gelen resmi bir teklif yok. Kulübün kabul etmeyeceği hiçbir rakama da Uğurcan Çakır gitmeyecek. Bu net. Abdülkadir Ömür'e de gelen bir teklif yok. Evet, şunu sordum ben de. Peki teklif yok mu? Mesela işte bir ulusal gazetede Uğurcan Çakır'la ilgili şöyle bir ifade kullanıldı. Mesela bak ben onu sordum, onu sana söyleyeyim. Çok net olarak sordum hatta. Bir kulübün Uğurcan Çakır'la ilgilendiği ve 17 milyon euro gibi bir rakamdan bahsedildi. Bu gerçekten doğru mu dedim. Bana aynen şu dediler, bak aynen söyleyeyim sana.
Hı hı.
Kesinlikle yanlış bilgi. Çok net bir kaynak. Fulham Uğurcan Çakır için 17 milyon euroluk teklifini 20 milyon euroya yükseltti. Başarılı kaleci yuvadan uçuyor diye bir haber. Hani ben de tabii gazeteci refleksiyle yani bu var mı gerçekten bu rakam?
Hı hı.
Çünkü 17 milyon euro gerçekten bu rakamı bulsa ben söyleyeyim yani Trabzonspor düşünür yani. 17 milyon euro şu anda çok iyi bir rakam. Ama kesinlikle o şekilde bir rakam gelmedi. Öyle bir rakam da yok. Öyle bir teklif de yok. Ama şu var. Bak bunu da söylediler, konuştum. Uğurcan'la ilgileniliyor, soruluyor, işte atıyorum işte menajerler soruyor, scoutlar izliyor, bakıyor ama 17 milyon ya da 20 milyona çıkmış bir rakam yok. Ortada hiçbir şey yok. Zaten Uğurcan'ın kafası şu anda çok rahat. Kesinlikle transferle alakalı kafasında bir soru işareti yok. Çünkü sezonu düşünüyor, hazırlanıyor, kampa gidecek. Ha ama şu Takımımın yani kulübümün istediği bir rakam gelirse nedir bu Kevser? Bana göre 14-15 milyon ve yukarısı. Bu rakamlar gelirse ve kulüp de eğer Uğurcan Çakır'a biz bu rakamları Trabzonspor Kulübü'nün menfaati nedir?
Hı hı.
Senin satışına onay veriyoruz derse Uğurcan Çakır'dan başımın üstüne deyip kabul edecektir. Bu tamamen bu şekilde size en net şekilde onu söyleyeyim. Ama dediğim gibi işte en yakın net bilgi olarak söylüyorum. Hiçbir resmi teklif yok. 17 milyon ya da 20 milyon gibi bir rakam kesinlikle yok. Yanlış bilgi. Ben hatta FutbolArena olarak biz hani şu prensibimiz şudur, sen de çok iyi biliyorsun. Hani çok kolaydır yazmak belki klavyeden çıkarken ama sonra siz onun esiri oluyorsunuz biliyorsunuz. Sosyal medyada çok çabuk linç kültürü var. İşte siz böyle yazmıştınız demiştiniz. Ona biz maruz kalmamak adına rakam özellikle teyit etmeden yazmıyoruz. Ben sadece doğrulamak adına sordum ve bana böyle bir rakamın hiç olmadığını, böyle bir resmi teklifin de gelmediğini ifade ettiler. Ve sanıyorum Uğurcan Çakır tamamen kulübe bıraktı bu konuda. Yani kulüp ne derse o olacak. Onu söyleyebilirim sana. Abdülkadir Ömür'le ilgili de zaten yok. Dediğim gibi Trabzonspor şu andaki önceliği kulüpte kiralık olarak gönderilen yabancı oyuncular ve yolların ayrılması düşünülen yerli oyuncularla bir an önce yol ayrımına gitmek ve orada kontenjan açıp yeni transferlere yer açmak.
Hı hı.
Yani Trabzonspor Kulübü'nün kafasındaki plan bu. Gençlerden işte Koray Kılınç biliyorsun Bodrumspor'a sanıyorum transfer oldu. Bir sonraki satıştan da %20 pay almak üzere. Genç oyuncular daha çok Murat Cem Akpınar işte Giresunspor'la anlaştı. Başladı yavaş yavaş işte Kevser az önce söylediğim gibi. Şimdi asıl Trabzonspor'un işte Flavio, işte Diabate, işte diğer takımda şu anda o işte Koita gibi oyuncuların, Koita'ya da bu arada çok talipli var.
Hı hı.
Hatta en son Gaziantep'te talipli oldu ve maaşının da büyük bir kısmını karşılayabileceği ifade edildi. Öyle olursa Koita'da da yol ayrılacak. 3 oyuncuyla yol ayrımına gittiği zaman Trabzonspor yeni transferler için kontenjan açılmış olacak. Şu andaki ilk hedef bu zaten Kevser.
Peki.
Onun dışında zaten 2 tane transfer hazır, gelmeye hazır.